Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kayıt yapacağız. Öncelikle kayıt nasıl yapılıyor onu göstereyim. Kayıt yapmak için buradaki kırmızı tuşu kullanıyoruz. Kaydımızı durdurmak için buradaki tuşu. Kaydımızı tekrar dinlemek istiyorsak buradaki yeşil tuşu ve kayıt sırasında ara vermek istiyorsak ise buradaki mavi tuşu tutuyoruz. Hemen bir tane kayıt yapalım. Deneme 1 2, deneme 1 2. Evet, kaydımızı tekrar dinlemek istiyorsak buraya arkadaşlar.
Deneme 1 2, deneme 1 2.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kayıt yapıyoruz. Eğer kayıt yaptıktan sonra üzerinde efektler vermek istiyorsak eğer buradaki etkilerden de efektler verebiliriz. Hemen isteyerek artarak gir diyelim. Evet, ve kaydımızı en başta dinleyelim.
Deneme 1 2, deneme 1 2.
Evet. Öncelikle ses bir şekilde girerken sonra sesli bir şekilde devam ediyor. Arkadaşlar bu şekilde kayıt yapıyoruz. Bugünkü dersimizde de kayıt yaptık. Bir sonraki dersimizde ise dışarıdan ses ekleme ve düzenleme yapacağız. Teşekkürler.